Arkadaşlar şimdi bu videonun başına bu sahneyi koymam gerekti çünkü az önceki çektiğimiz videolar aşırı sinirliydik. Hala sinirliyiz. Şimdi biz bu makineyi iki kere teknik servise zaten gönderdik. Makinenin sorunu şu basınç başlığı takılıyken gördüğünüz gibi çalışmıyor. Hemen çıkarıyorum. Basınç başlığı yokken çalışıyor. Adam bize teknik servisten yazdığı not: arızalı elektrik kablosu değiştirildi. beş metre elektrik kablosu vardı. üç metreye düşürmüşler. Ve bizim sorun hala çözülmedi. Gördüğünüz gibi bunu taktığımız zaman ben birazdan sorunu göstereceğim size, daha net anlarsınız. Yani teknik servis bize arayıp sormuyor. Bir şey demiyor. Bunun sorunu ne diye sormuyor. Yani arıyoruz, ulaşılmıyorlar. Bu kadar yani teknik servis olarak berbatlar. Karcher ürünleri evet iyiydi diye düşünüyorum ama değilmiş demek ki. Ürünler iyi olsa teknik servise ihtiyacımız olmaz kolay kolay. Maalesef ürünler bunlar yani. Teknik servise ihtiyacınız olursa boku yediniz. Almayın abi, aldırmayın. Varsa tanıt. Bunun yerine bir sürü marka var. iki bin liraya da vardı basınçlı makine. Onu alırdım. En azından çöpe atardım. Yenisini alırdım. Bu kadar uğraşacağım. Türkiye'nin en rezil teknik servisinin olduğu firma. Buyurun, Karcher K beş. İki kere bu olaydan dolayı götürdük. Servise gönderdik. Aha. Basınçlı oto yıkama aleti. Ah. Basınca bak. Makine basınç borusunu takınca çalışmıyor. Çıkartınca çalışıyor. Buyurun. Kablosu. Ha. Bağlı olduğu yer. Bak. Bak, teknik servise yazdığımız mesaj bu. Arayıp sormadılar bile ürünün arızası nedir, bir videonuz var mı, video çektik burada diye yazdık. Adamlar dedi ki bize gönderdikleri teknik servis mesajına bak. Arızalı elektrik kablosu değiştirildi. Elektrik kablosunda bir arıza yok ki. Çalışıyor makine zaten. Başlık takılı olmadı mı çalışıyor. Hah. Test edildi ve gönderildi. Aynı şey, takıyorum makineyi, iki dakika sonra çalışması duruyor. Almayın arkadaş. Bu markayı kullanmayın.
Sık, bırak. Ucu aç. Çalıştır. Bırak. Tak. Çalıştır. Sık. Bırak. Bırak. Sık.
Normalde kanalda ben size hep sevdiğim, beğendiğim ürünleri tanıtıyordum. İlk defa bir ürünü, beğenmediğim bir ürünü gösterdim. Gerçekten yani internette ve şikayet vardaki şeyleri okudum. Arkadaşlar teknik servise kim hangi ürünü gönderdiyse aynı sorunu yaşamış. Gerçekten Türkiye'de Karcher'ın teknik servisini beğenen bir tane yani bir yorum yok yani. Herkes göndermiş, en az bir ay teknik serviste kalmış. Bir ay sonra ürün tekrar bozuk halde geri gönderilmiş. Yok böyle bir şey ya.